Merhaba arkadaşlar, Hiper Koçum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle Paraf Yayınları'nın 5+1 antivirüs kitabını inceleyeceğiz. Birinci dönem tekrar kitabı arkadaşlar. Şöyle içerisine baktığımızda 6 adım, 6 fasikül artı bir denemeden oluşuyor. Şöyle çıkaralım arkadaşlar bunları. Birinci adımla başlayalım arkadaşlar. Konu dağılımını başta vermiş. Hepsini tek fasikülde almamış da konu konu ilerlemiş. İlk konular burada. Şöyle beraber bakalım arkadaşlar. Çok zorlamamış gibi gördüm. Görsel okuma oranı biraz düşük ilk fasikülünde. Matematiğine geçiyor. Yani tekrar açısından güzel soruları var. İlk bölüm biraz daha orta seviyede soruları içeriyor. Fen kısmı. Şöyle İnkılabına geçiyoruz. İnkılabı da fena değil, güzel. Kitabın boyutları genişçe bir boyutu var. Ondan bahsetmedik. Onu da ifade edeyim. A4 boyutundan biraz daha geniş bir boyutu var. Tasarımı, grafik tasarımı vesaire Paraf'ın güzel zaten. Şöyle geçelim ikinci adımımıza. İkinci adımımızda parçada anlam, üstü ifadeler vesaire var. Türkçesi biraz daha görsel okuma soruları vesaire eklenebilirdi. Çok zorlayıcı olmamış. Matematiği daha iyi seviyede. Soru sayılarını en son beraber vereceğim. Her fasikülde dağılım biraz farklı. Hepsini böyle bir tablo halinde ileteceğim arkadaşlar. Din kültürü ve İngilizcesi de bu şekilde.
Üçüncü bölümde görsel yorumlama, sözel mantık alanları daha fazla. Onun da hakkını vermişler diyebiliriz. Köklü ifadeler var. Özellikle matematiğini bayağı beğendim. Feni de güzel. Günlük hayattan çalışmalar var içerisinde. İnkılap. Din kültürü, görsel okumaları vesaire var. Yani beklenen sınava göre güzel bir şey yapmış. Milli Eğitim'in bir açıklaması oldu. Sınav orta seviyede olacak diye. Bu açıdan birkaç zor sorusu olacaktır. Eleyici sorular. Onun dışında genel manada orta seviye olabilir. O açıdan sınavla uyumlu. Veri analizi. Şöyle biraz daha hızlı geçeyim arkadaşlar. Güzel sorular. Feni, İnkılabı, University Ciman ve bunu da son adımımıza geçelim. Ondan sonra denemeyi inceleyip bitirelim. Burada yazım kuralları var. Bunlar haliyle biraz daha kısa sorular olacak. Metin türleri, cebirsel ifadeler. Yine örnek soruların benzerlerini görebiliyoruz buralarda. Evet arkadaşlar. Genel manada orta seviye, kimi yerlerde biraz aşağıda, kimi yerlerde biraz yukarıda gibi görünüyor. Paraf antivirüs böyle ve antivirüs denemesine geçelim. Denemesi daha genel oluyor. Şöyle baktığımızda Türkçenin biraz görsel okumaları az ama din kültürü, inkılap İngilizcesi iyi. Sayısal matematiği yine iyi. Soru sayıları arkadaşlar, birinci fasikülde Türkçeden 39, matematikten 54, fenden 59, inkılaptan 22, dinden 19, İngilizceden 12 var. Bunun gibi bir dağılımla yani genel manada Türkçe'de 197 soru, 234 matematikten, 128 adet fenden, 119 adet inkılaptan soru var. Toplamda 858 adet soru var arkadaşlar. Şimdi çözümlerine bakalım. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Evde kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar. Arkadaşlar Paraf antivirüs denemesinin, daha doğrusu kamp kitabının video çözümleri için Paraf video çözüm uygulamasını indiriyorsunuz. LGS antivirüs bölümü var. Şöyle herhangi bir fasikülüne bakalım. Matematikten bir soruyu izleyelim.
A seçeneğinde K eşittir kök 56 sayısı verilmiş. Kök 56 alanı verilen karenin bir kenar uzunluğunu bulmak için.
Video çözümleri gördüğünüz gibi yüklenmiş. Herhangi bir problem yok. Buradan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Sağlıkla kalın.